Konya Gündem milletvekili adaylarını ağırlıyor. Sarı Koltuk gündemin nabzını tutuyor. Milletvekili adayımızı kısaca tanıyalım.
Tahir Akyürek, bin dokuz yüz elli dokuz Derebucak, Konya doğumluyum. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Öğrencilik dönemimizde Talebe Derneği başkanlıkları, cemiyet çalışmaları, sonra vakıf dernek çalışmaları, daha sonra belediye başkanlığı, milletvekilliği, cemiyetçilikten yola devam ettik ve öylece devam ediyoruz.
Sizce AK Parti'nin bu kadar iktidarda kalmasının sırrı ne? Kısaca alalım.
Cumhurbaşkanımız e, mitingde ifade etti. Biz milletimize efendi değil, hizmetkar olmaya geldik ifadesini kullandı. AK Parti'nin iktidarda bu kadar uzun kalmasının sırrı millete hizmetkar olmasıdır.
Konya deyince aklınıza gelen üç şey.
Önce Selçuklu, sonra Mevlana, sonra da Türkiye'nin en büyük vilayeti geliyor.
AK Parti deyince aklınıza gelen üç şey.
AK Parti deyince benim aklıma devlet millet buluşmasını sağlayan, vesayeti ortadan kaldıran, büyük Türkiye hedefine doğru yürüyen bir kadro aklıma geliyor.
Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza gelen üç şey.
İrade, cesaret ve kararlılık.
Gençleri geleceğe dair heyecanlandıracak sihirli cümleniz ne olur?
Büyük Türkiye'nin, lider ülke Türkiye'nin kurucu gençleri olmak, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının unsurları olmak, iki bin elli üç hedefine Türkiye'yi götürecek nesiller olduğunun farkına varmak.
Savunma sanayinin önemini kısaca açıklar mısınız?
Savunma sanayi bizim bağımsızlığımızın teminatıdır. Türkiye üzerinde emelleri olan devletlerin, ülkelerin caydırılması için en önemli unsurdur, en önemli alandır. Savunma sanayisinde milli ve yerli gelişimi sağlayamayan ülkeler tehdit altındadır. Bunu görüyoruz.
Evde olduğunuz zamanlar eşinize yardım ediyor musunuz?
Vak- vakit bulursam ederim.
Tatil sizin için ne ifade ediyor? Şehir dışına gidiyorsanız en çok tercih ettiğiniz bölge?
Tatil benim için okuma fırsatı veren zamandır. Ama tatil kavramına çok uzun yıllardır uzağım. Onun için tatille yani kendimi özdeşleştiremiyorum. yirmi beş senedir tam tatil yaptığımızı hatırlamıyorum.
yirmi bir yıldır iktidarda olan bir partinin adayısınız. Duygu ve düşüncelerinizi kısaca alalım.
Siyasi tarihi bilen ve siyasi tarih konusunda okumaları olan bir arkadaşınız olarak, bir abiniz olarak ifade ediyorum. Dünya siyasi tarihinde yirmi bir yılda üst üste on beş seçim kazanan başka bir siyasi organizasyon bilmiyorum doğrusu. Bu da milletle beraber yürümenin, milletin değerlerini temsil etmenin ve millete hizmetkar olmanın bir neticesidir diye düşünüyorum.
Hayvan sever misiniz? Beslediğiniz bir evcil hayvan oldu mu?
Bütün canlılar konusunda ben şahsen özel hassasiyetim vardır. Çünkü Cenab-ı Hak hiçbir şeyi sebepsiz yaratmamıştır. Çocukluk dönemlerimde özellikle kedilerim ve köpeklerim vardı.
Konya'da en faydalı bulduğunuz yatırım?
Yani birçok büyük yatırım yapıldı tabii, yollar, köprüler, stadyumlar, spor tesisleri vesaire ama ben şahsen gençlerin vizyonu açısından bilim merkezini daha önde tutuyorum. Gençleri bilim hevesini, bilginin önemini aktarma açısından bence bilim merkezi.
Konya'da vakit geçirmeyi en çok sevdiğiniz yer?
Mevlana bölgesinde gerçekleştirdiğimiz İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi'dir. Orada şehitlerimizin isimlerini, künyelerini okuyup, gazilerimizi ziyaret edip, o dönem Konya'sının maket müzesini gezdiğimde ben şahsen farklı bir duyguya kapılırım. Bundan da istifade ederim.
Çocukluğunuzda meslek hayaliniz neydi?
Serbest çalışan bir meslek olsun isterdim. Serbest meslek mensubu olmak isterdim. Devlet memuru değil, serbest meslek mensubu olayım ki cemiyet çalışmalarına, sosyal çalışmalara daha çok zaman ayırabileyim diye düşünürdüm. Dolayısıyla hukuk mesleği benim için ideal oldu.
Yemek yapıyor musunuz? En güzel yaptığınız yemek nedir?
Yani gerçekçi olacaksak fırsat bulamıyorum ama çoğu aynı cevabı veriyor olabilir. Biz Anadolu çocuğuyuz. Ben kuru fasulyeyi çok iyi yapardım ve çok da severdim. Hala da severim. Ama yemek yapma fırsatını çok bulduğum söylenemez.
Mucit olsanız neyi icat etmek isterdiniz?
Bu zor soru. <laughs> Doğrusu. Ama mucit olsaydım özellikle engellilerin hayatını en çok ne kolaylaştırabilir? Onları bedensel engelli ise yürütecek imkanları oluşturmak isterdim. Onunla ilgili icat yapmak isterdim.
Vatandaş sandığa gidecek. Onlara tek bir söz söylemek isteseniz ne söylerdiniz?
Sandık sorumluluktur. Yönetime katılmaktır. İnsanlarımız mutlaka sandığa gitsin. Hangi siyasi görüşten olursa olsun o görüşe uygun oyunu versin. Tabii ki biz AK Parti'ye istiyoruz.